Evet, merhabalar dostlar. Bu dersimizde isim cümlecikleri neler? Onlar üzerinde duracağız. Evet, isminden de anlaşıldığı üzere zaten isim ve ardından cümlecik. Cümlecik nedir? Onu biraz açalım değerli dostlar. Cümle nedir biliyoruz. Yani bir öznesi ve bir fiili olan o özne ve fiille tam bir bütünlük oluşturup bir aktiviteyi anlatan ifadelere cümle diyoruz. Tamam. Fakat bir de cümlecik dediğimiz bir şey var. Bunlar da daha tam cümle olamamış olan ifadeler, yalnız başlarına bıraktığınız zaman cümle olarak duramayacak olan ifadeler demektir değerli dostlar. Evet, şimdi bakalım hemen ilk örneğimize. Bakın diyor ki her words were insulting. Onun kelimeleri, insulting aşağılayıcı demek, aşağılayıcıydı. Şimdi bakın burada onun kelimeleri kısmı, şu kısım bizim için bir isimdir. Insulting kısmı burada bir adjective olarak kullanılmış, sıfat olarak kullanılmış. Onun kelimeleri aşağılayıcıdır dedik. Şimdi şu kısım isim. Fakat bakın ben bunu cümlecik haline getirirsem normal isim olmaktan bir adım daha çıkaracağım. Fakat tam da cümle haline getirmeyeceğim bir durumu oluşturacağım. Tamam, yani ne normal bir kelime olacak, tek kelimelik isim olacak, tek kelimelik bir isim gibi. Ama ne de tam bir cümle olacak. İkisinin ortasında bir pozisyona getireceğim. Bakın ne dedim? What she said was insulting. Söylediği şey was insulting, aşağılayıcıydı. Şimdi burada söylediği şey ifadesi bir cümle değil arkadaşlar. Tamam mı? Tam bir cümle olamamış. Ama yukarıdaki gibi bir isim de değil. Yani bir işin içinde fiil de var vesaire gibi böylesi bir isim olarak da bunu nitelendiremeyiz. İşte buna cümlecik diyoruz biz. Evet. Yine bakın I found her words insulting. Onun kelimelerini aşağılayıcı buldum. Şimdi bakın yine burada her words ifadesi bir isimdir. Onun kelimeleri. Ama aynı veya benzer anlamdaki bir ifadeyi I found what she said insulting. Söylediği şeyi veya söylediği şeyler anlamı da verebilirsiniz bunda. Tekil veya çoğul fark etmez. I found what she said. Söylediği şeyi aşağılayıcı buldum. Evet. Şimdi genel hatlarıyla isim cümleciği nedir veya noun clause İngilizce tabiriyle nedir? Buna bir adım atmış olduk değerli dostlar. Şimdi bakın birazcık daha ilerletelim şimdi bunu. Sonra günlük hayatta en fazla karşımıza çıkan şekilleri üzerinde duracağız. Şimdi bakın diyor ki what did you buy? Bu bir soru cümlesidir değil mi? Yani ne satın aldın diyor bana.
What you bought, satın aldığın şey. Bakın, satın aldığın şey. I like what you bought. Satın aldığın şeyi sevdim. Bakın, satın aldığın şeyi sevdim. Şimdi ben buraya I like what did you buy diyebilir miyim? Diyemem. Neden? Çünkü bu bir soru cümlesi. Fakat burada nesne kısmına gelecek olan bir isim, isimsel bir ifade gerekiyor bana. Soru cümlesi gerekmiyor ki. Soru sormuyorum ki ben burada. Satın aldığın şeyi beğendim diyorum ben burada. Bu yönüyle buradaki ifade bir soru cümlesi, bu ifade bir isim cümleciği. Tamam? Yani bu açıdan what did you buy, I like what did you buy şeklinde bir cümle olmaz arkadaşlar. Tamam mı? I like what you bought. Senin satın aldığın şeyi sevdim. Yine what you bought must be expensive. Satın aldığın şey, bakın satın aldığın şey must be expensive, pahalı olmalı. I don't know how to finish this. Bakın yine sadece what'la mı oluyor? Hayır tabii ki. Bazı bu tarzda to'lu ifadeler de kullanılıyor. Mesela I don't know how to finish this. Bunu nasıl bitireceğim? Bunu nasıl bitireceğim bilmiyorum. She knows where to go. Nereye gideceğini bilmiyor. Bu şekilde to'lu ifadede kullanabiliyoruz değerli dostlar. Şimdi bakın örneklerimizi şöyle bir çoğaltalım. I wonder ifadesi merak ediyorum anlamında kullanılan bir ifade. Bakın buradakilerle hep isim cümleciği oluşturabiliyoruz. I wonder when she will come. Ne zaman geleceğini merak ediyorum. I wonder why he was crying. Niçin ağlıyor olduğunu merak ediyorum. I wonder where he lives. Nerede yaşadığını merak ediyorum. I wonder who you will invite. Kimi davet edeceğini merak ediyorum. I wonder what they have said. Ne söylediklerini merak ediyorum. I wonder whose house it is. Kimin evi olduğunu merak ediyorum. I wonder how you persuaded him. Onu nasıl ikna ettiğini merak ediyorum. Bu şekilde de kullanılabilir değerli dostlar. Günlük hayatta bu tarzda karşımıza çıkabilir bunlar. Bu yapıyı beynimizde iyi oturtmamız lazım. Kavramı iyi oturtmamız lazım değerli dostlar diyoruz ve buradaki dersimizin de artık sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere değerli dostlar.